Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz mega kutu kasma muhabbetini yapacağız demiştik. Bugün onu yapacağız. Yanımızda Messi ve Naruto var. İkisini de tanıyorsunuz zaten eski videolardan vesaire. İyi oynadıklarını söylediler. Bakalım ne kadar iyi oynuyorlar. Ben kötü oynadığım için hani yazıyorsunuz ya altta abi botlarla oynuyorsun, botlarla oynuyorsun.
Siktir lan. <laughs>
Göreceğiz. Bakalım bugün oynayıp göreceğiz. Bugün mega kutu kasacağız arkadaşlar. 4 tane benim oynamam gereken map var. Çocuklarla beraber oyun oynayacağız. Ayrıyeten iki önceki videoda söylemiştim. Siz karakteri söyleyin ben ona göre seçeceğim demiştim. Hem chat'teki yani bizim Discord'daki arkadaşlar söyledi. Hem de sizin 2-3 tane arkadaşımız abi bunu seç demiş. Emz diye bir karakter var.
Aydoğan amına koyarım.
Onu seçeceğiz. Bilginiz olsun. Siz beğenilerinizi atarken şöyle hızlıca ekranlarımı değiştiriyorum ben de. İlk önce şu karakteri bir değiştirelim abi. Şimdi gel buraya. Değiştir de. Emz'i seç. Seç abi Emz'i. Tamam. Şuradaki bir şeylerimizi alalım. 200 tane de buradan geldi. Güzel. Allah bereket versin. Başka bizim ücretsiz bir şeyimiz var mı? Dur abi şu ücretsizleri toplayalım. Ücretsizler biliyorsunuz arkadaşlar.
Kim?
Nerede ücretsiz biz oradayız.
Buyur, sana beleş ha.
15 tane altın buradan geldi. Güzel. Tamam arkadaşlar şimdi hızlıca maçlara giriyoruz. Let's go. Hadi başlatın. Bu adamlar bizi parçalar bu arada arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Doğuş abi. Geç arkaya git, arkaya git, arkaya git. Durma burada. Abi onun canı bir bu arada öldü. Tamam. Poco'yu alırsak biraz iyileşeceğiz.
Şu üstteki bizimki salda, bizimki öldü mü?
Şu an Poco'nun canı. Evet. Animeci çok. Abi gel gitme, gel gel gel. Gitme sakın gitme abi.
Öldüm.
Abi.
Ben öldüm. Oradan canı az ama. Alırsın onu. Tamam. Hadi oğlum. Allah bir tane vur lan. Hadi lan bir tane daha vur lan. Hadi lan. Adamsın lan Messi.
Ah.
Oğlum o nasıl? Ben şu çarlardan nefret ediyorum ya. Şu kaybolup gelen çarlar var ya. Messi senin canlandığın yere tüküreyim. O nasıl bir canlanış oğlum? Tamam gitti bu.
Abi diğer ampur da orada. Onun canı da zaten bir. Aldım ben.
Tamam. Oh be. İyiydi iyiydi. İyiydi. Biz bir şey yapamadık ama olsun.
Abi ikiye baksana kim?
3000, 3500 hasar atmışım bu arada. 22.000. Güzel lan. Aferin lan Messi. Aferin lan. 3 maç yap. İyi o da geldi. Bir tane daha geldi bu arada bana yıldız. Kaç?
İki tane geldi abi.
Kimi geldi? Dur şu Ender'i bir açalım.
Hı hı.
Süper Ender'ine tüküreyim seni ya. Oğlum bu niye hiçbir düzgün bir şey vermiyor bu ya? Kaç olduk şimdi bizim bu mega kutu? Ver bakayım.
11.
11 mi oldu? Bir tane mi kaldı? Harbiden bir tane kaldı. Hadi. Verdim hazır.
Başka maç girin abi. Aynı maçta bitti artık görev.
Ha tamam. Başka maç açtın mı Messi?
Hayır hayır. Hangi
Neyse tamam oynayalım. Sıkıntı yok. Kaybedersek de sıkıntı yok. Gel.
Oo abi Byron sıkıntı biraz.
Ne sıkıntı?
Byron şu ismi şey olan, renkli olan.
Barley mi?
Byron gözlüklü olan var ya abi. O.
<laughs> Naruto'yu yok ettiler bu arada. Oğlum şunlar harbiden çok sıkıntı. Bunların şeyleri çok kötü ya.
Bak abi çıkacağı zamanı tahmin ettim işte.
Ben bir tane vurdum ona da Naruto hiçbir boka yaramadı. Baksana abi, baksana.
Naruto kanka Frank'le ne işin var? Ampır seni Naruto. Naruto cidden sen kanka biraz şeysin, zararsın a**ına ya. Ne var lan?
Ben sıkıştım buraya.
Abi alttaki yeşil yeteneğine dokun da.
Bu iş boka yaramıyor ya. Ben hiç sevmiyorum bu yeteneği. Ya da yarıyor, ben bilmiyorum. Ben sıkıştım burada. Ben çıkamayacağım mıyım burada?
Vur abi vur.
Canı bir. Ben öldüm. Sen de Messi. Messi seni bayılttı bu arada. Hadi lan Piper alırsın lan. Alamadı.
Ya 200 can var.
<clears throat>
Abi o sonuna kalan sen miydin? Animeci sen çok boktan karakterler seçiyorsun ya. Kanka ben onu nasıl alamadım?
Koskoca Frank tekiyor ya.
Oğlum ben bir şey söyleyeceğim. Bu şeylerin üstünden geziyor da ben nasıl gezemiyorum?
Abi gel gitme gel gel. O karakterin özelliği. Helalsin abicim.
Gitti biri.
Onu da vurdum. Tam onu aldım. Ananız
Onun canı az bu arada.
öldü. Şans. Gitme. Gel abi gel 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 gel. Ben ona buradan vuracağım. Varsa tuttu valla. Tuttu o da tuttu.
Nice. Hadi bir tane daha alırız.
Aldım ben.
Kaybetmeyelim lan bari.
Animeci bak kanka ölme lütfen.
Anam ben öleceğim bu arada.
Animeci canı bir onun. Tamam bunların canı az. Ben bunlara zaten bir tane full vursam bunların canı yarıya inecek.
Ultiyi kötü yere attık.
Animeci tamam mı? Şu an beni dinliyorsan o taktiği yapalım.
Bir tane bir mi kaldı? İki kaldı mı bunlar?
Aldım. Yani oğlum nasıl alamıyorum? Kanka yemiyorlar.
Abi alttaki yeşil yeteneğine dokun.
Aa, kullanamadım. Kullanamadan öldüm. Alırsınız oğlum hadi. Aldı bir tanesini. Animeci nereye vuruyorsun? Bir de telefondan oynuyor. Heh. Boş ver. İyi iyi iyi. En azından kaybetmedik <laughs> arkadaşlar. En azından kaybetmedik. Yıldız alamadık ama en azından kaybetmedik. Hadi değiştir şeyi. Bir tane daha yıldız aldık mı bir tane mega kutu alırız oğlum hadi. Aldım Frank'i.
Yok ben aldım.
Verdim hazır. Hadi başlat.
Abi altta ödülün geldi.
Alırız sonra alırız. Bir sonraki oyunda alırız.
Abi ben Poco'yu alsam mı ya? Size can basarım.
Fark etmez, hadi al. Devam. Hadi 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 hadi. Go go go. Oğlum gerçekten bu kadar fazla kupa kasıyorlar mı bunlar ya?
Şöyle de atalım.
İşsizlik lan bu. Ha, yine şu Allah'ın belası geldi.
Kim? El Primo mu?
Yok lan, El Primo değil.
Abi zaten bayağı kolay ki kupa kasmak.
Tek başına girince evet. Onu fark ettim. Ben bundan sonra tek başıma gireceğim bu arada.
Evet.
Güçlü girince daha güçlü oluruz dedim ama
Tek hesaplaşma mükemmel kupa kastırıyor ya.
kesinlikle katılıyorum bu arada sana. Ananı vuramadan öldüm lan.
Abi ben sana can dolduracağım. Sen git rushla onlara. Tam alırız. Let's go, let's go, let's go.
O bizim şeye gidiyor. Birisi onu tutsun.
Orası.
Oğlum şunu öldürsene. Oraya niye kaldı öyle mal? Oğlum bak şunları şu şeye atmasın ha. Bak burada olmadığı halde vuruyor piç.
Abi şu an çok kötü oynuyoruz.
Öldürdüm herkesi, hadi bas bas bas.
Abi alacağımız oyunu şu an yeniliyoruz bu arada.
Abi bak adamı şu Allah'ın belasını yaklaştırdığınız için buraya büyüsünü atıyor. Biz hiçbir şey yapamıyoruz.
Abi yine çok feci yenildik ya valla. Yok abi. Biz çok kötü oynuyoruz ya. Bir ihtimal var.
Hadi oğlum hadi, ben biraz daha oyaladım bunları hadi. Daha gelin de daha ne yapıyorsunuz daha?
Abi bu adamlar kaçarak oynuyor bak.
Evet.
Bu adamlar bayağı korkak.
Abi direkt kasaya dalsana.
Kasaya mı?
Hı hı. Oyunun amacı o ya.
Tamam burayı birisi tutsun o zaman. Şu piç peni midir nedir onu bak adamlar.
Ama easy.
Ben şimdi o karakteri alacağım.
Neyi?
Şeyi, o zehir atanı.
Aa bir tane geldi lan.
Evet.
Bir tane geldi bu arada, geldi. Gerek kalmadı herhalde. Bakalım aynen.
Açsana.
Bir tane mega kutu geldi abi. Açalım. Hadi bakalım ne istiyorsunuz?
6.
<laughs> Hadi bakalım versin. 20 altın.
1 o 7 6.
7. 2 tane 3 tane şey çıkaracak.
14 tane güç puanı, XP, 66 tane mücevher, bir tane elmas. Bok gibi şeyler verdi bu arada.
O iyi. İyi.
Oo bu güzel skin vallahi ben çok seviyorum.
Abi şimdi seç. Şimdi seç.
Brock'a devam.
Şimdi şimdi.
Bir de rozet verdi.
Oğlum rozetine tüküreyim. İki tane rozet ne ya? Bir önceki açtığımız...
Abi sen harbi şanslısın ha.
Şanslı mıyım?
Şanslısın.
Harbiden diyorum. Bir önceki açtığım daha güzeldi. En azından iki tane kostüm almıştık. Kötü. Çok kötü bu. Bu ne ya? Sevmedim bunu arkadaşlar. Yani mega kutu kasılır mı?
Bak şimdi Fox,
Vallahi kasmam ben. Öyle söyleyeyim.
Fox sen gel. Ay ben APF4 çektim.
Ender, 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 Ender. Ender'ine tüküreyim. Düzgün bir şey versen şaşardım zaten. Millete efsanevi geçiyor ya sürekli efsanevi. Biz paso Ender açıyoruz. Bir anda ücretsiz gösteriyor ama ücretsiz bir şey yok. Nasıl yani?
Abi şey sağa git, en sağa git, sağa git, sağa git. Bak orada.
Aa, mega kutumuz var lan bizim ücretsiz. Dur bunu açalım, ondan sonra git.
Hı hı.
Hadi oğlum düzgün bir şeyler ver ya.
O 3.
1000 güzel. Severiz.
Oo.
241 altın iyi. 100 XP. 25 mücevher. Bu mu? Tüh.
Puh senin ben ananı s**eyim, orospu çocuğuna bak be.
Ben de bir şey bekledim. Neyse olsun olsun. 1000 tane güçlendirme puanı değildir. 2000 güçlendirme puanımız var. Yeni alan karakterimize basarız bunları.
Abi karakterlere girsene.
Abi o
Ne yapayım?
Karakterlere girsene bir.
Gireyim.
Ama gerçi gel sen dedin ki ben yeni çıkan karaktere basacağım.
Yeni çıkan karaktere şuna basmayacağım. Barley'e falan basmayacağım bu arada.
Abi senin en sevdiğin karakter ne şimdi?
Barley topçu değil miydi? Benim en sevdiğim şu. Şu.
Değil mi?
Griff'i var ya, Griff'i. Yani lafın gelişi söyledim.
Tamam gir ona, yükselt onu.
Oğlum uyar. Basayım mı bu arada?
Gir.
Basılır mı Griff'iye? Sizce hangisi?
Evet. Abi
abi Griff en fazla hasar veren diye biliyorum.
hasarı çok yüksek. Evet bak Fox'tan doğru biliyorum ben.
Değil mi? Tamam, Griff'iye bastım abi o zaman. 6, 7, 8 seviye.
Abi dur basma basma basma. Abi.
Basamıyorum zaten artık.
Aksesuara bas. O iki yazan yere çık gir.
1000 altın vermem oğlum ben bunlara.
Kumbara değil. Verme ama bunlar neyse tamam.
Ben bunları kullanmıyorum ki. Kullansam veririm de kullanmıyorum ben bunları genelde.
Tamam.
Abi ama aksesuarlar çok önemli oyunda.
Evet çok işe yarıyor.
Oğlum ben zaten sadece dediğim gibi sadece video çekmek için giriyorum. Genelde oyun oynamadığım için arkadaşlar çok öyle karaktere bağlı kalmak istemiyorum. O yüzden gerek yok yani. Böyle aksesuarmış, aksesuarmış. Hadi gel tamam.
Ben
Şu Griffin'in basılmış haliyle bir tane daha oyun atalım gel. Hadi bakalım düzgün bir el atalım. Lan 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 oğlum ben öldüm lan. Adam resmen siper oldu. Adamsın lan. Adamsın lan. Sen bir gitsene yavşak. Gelmiş burada artistik yapıyorsun bize. Öldür onu. Lan ben öldüm. Öldüm. <laughs> Neyse topla topla aferin. Aferin oğlum. 10 saniye. Bekle. 9 saniye oradayım. 8, 7. Geliyorum geliyorum. Kalan takım sayısı 3. 3 takım kaldı. İyi. Geldim. Hadi go. Ultim de var. Ulti bas dediğin an basarım oğlum. Hesaplaşma. Bir takım kaldı. Nerede bu? Aa burada. Gel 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 gel.
Haha, adama tek attım. İyiydi iyiydi. Güzeldi bu arada. Harbiden çift hesaplaşmada daha güzel kasılıyormuş bu arada arkadaşlar. Yani kasmak için, eğer kasmak istiyorsanız arkadaşlar bunlara devam edebilirsiniz bu şekilde. Arkadaşlar güzel keyifli bir video oldu. Dediğim gibi bu mega kutu kasma muhabbetleri tekrardan devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel keyifli video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.